Kızım, yavrum. Mustafa. Kötüledi. Yanıyor alev alev. İyi gelmedi bu ilaç. Doktora görünmesi lazım.
İyi de nasıl görünecek?
Hastaneye götürelim.
Gündüz gözüyle çıkamayız dışarı.
Sen çıkma. Ben götürürüm çocuğumu. Yakalanırsam da umurumda değil. Hiçbir şey çocuğumdan önemli değil.
Akşamı bekleyelim bari.
Akşama kadar ne olur bu çocuk? Yanıyor diyorum. Kendinden geçti. Bak şu haline bak. Kalabalıkta dikkat çekmeyiz. Hem kim tanıyacak ki gazetedeki resimden? Bakıp geçiyor millet. Sen hatırlıyor musun her haberin yanındaki resmi? Evladımı ziyan edemem. Hastaneye gidiyorum ben.
Tamam. Ben de geliyorum. Dur önce ben ineyim de kucağıma alayım çocuğu.
Dikkat et. Sıkı tut.
Tamam.
Ört üstünü. Üşümesin.
Tamam.
Dışarı çıkabilirsiniz isterseniz.
Yok. Burada kalacağım.
Hı hı, tamam.
Ne oldu? Ne dedi doktor?
Sana dediklerini işte. Kötü üşütmüş yavrum.
Yatıracaklar mı?
Yok yok. Serum bitince bakacaklar tekrar. Ateşi düşerse gönderecekler. İlaç yazdı bir sürü, vitamin falan da verdi. Ben alayım geleyim. Şu ikisi acilmiş.
Tamam. Al da gel hadi.
Şansımız yaver gidiyor. Kimsenin tanıdığı yok. Ama yine de dikkatli ol.
Tamam.
Milleti şüphelendirecek bir şey yapma.
Tamam. Hadi.
Affedersiniz.
Buyurun.
Nereden telefon kartı bulabilirim?
Kapının önündeki büfede satılıyor.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Al anne al. Elim yandı. Uf.
Sağ ol yavrum.
Uf.
Aa, kimin telefonu bu?
Menekşe'ninki benim çantamda ya. Halil'dir. Alo.
Alo Menekşe?
Menekşe doktorun yanında. Kimsiniz? Alo. Kimsiniz? Nereden arıyorsunuz? Alo. Alo. Kapattı.
Allah Allah, kimde acaba?
Ne bileyim.
Sesinden çıkaramadın mı?
Konuşsa anlardım ama Menekşe dedi, başka bir şey demedi.
Ne haber?
Biri aradı şimdi Menekşe'yi.
Ne?
Bir kadın konuşmadı, kapadı. Biri kontrol etti zahar.
Emine.
Açmasaydın keşke.
Alo komiserim, ben Kadir.
Söyle Kadir.
Ya şimdi Menekşe'yi biri aramış cepten. Bir kadın, konuşmamış, şüphelendik biz. Hemen sizi arayalım dedik.
Şimdi gerekli yerlere bildiriyorum. Hemen araştıracağız.
Bilmiyoruz kim ama belki bir şey çıkar diye.
Tamam Kadir, bakacağız şimdi.
Sağ olun, kolay gelsin komiserim.
Teşekkürler.
Baksınlar bakalım, ne olur ne olmaz.
Menekşe nasıl?
Uyandı, doktorun yanında şimdi.